Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 3 Mayıs 2021 günlerden pazartesi. Öncelikle çalışan arkadaşlarıma hayırlı mesailer dilerim, iyi çalışmalar dilerim. Biliyorsunuz pandemi dolayısıyla evlere kapandık. 17 günlük bir kapanma süreci var. Onu doldurmaya çalışıyoruz sevgili yarışseverler. Onun için çoğu arkadaşımız evde, çalışan arkadaşlarımız da tabii var. Çalışan arkadaşlarıma hayırlı işler dilerim ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün, bol kazançlı bir hafta temenni ederim. Umarım yeni haftada her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk programla start alacak. Burada Bursa 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak 9 koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Analizlerime geçmeden önce yine kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde sıralı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini mail olarak da paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda Okan Güner ile at yarışları tahminleri ve Okan Güner altılı analiz diye Facebook'ta iki grubumuz var sevgili yarışseverler. Sizleri de bu çatı altında görmek istiyoruz. Okan Güner ile at yarışları tahminleri ve Okan Güner altılı analiz adlı grubumuza sizleri de bekliyorum diyerek ben Bursa 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. Bursa'da ikinci altılı ganyan programın 5. koşusu 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 dişlere mahsus yarışıyla start alacak. 12. aydan beri start almamasına rağmen bu gruptan çok çok üstün bir isim. Sayın Melis Kurtel Emine ait Yonguska temsilcisi 4 numaralı Angel of Love isimli safkanın ben bu gruptan çok üstün olduğuna inanıyorum. Özellikle son yarışını izledim. Yine son çim yarışını izledim. Gerçekten çok mükemmel bir depar kabiliyeti, mükemmel bir beden yapısı var. Eğer bugün aksi bir durum olmazsa safkan idmanda, galoplar da fena değil arkadaşlar. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde 4 numaralı Angel of Love isimli safkan bu grubu geçecektir diyorum. Ve yarış sever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak 4 numaralı Angel of Love isimli safkanı veriyorum.
Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe çim piste koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışı bana göre günün de en zor koşusu, özellikle ilk 4, ilk 5 safkanın dışına çıkması durumunda bana göre karışacak bir yarış. Bugün sürprizi bu ayakta arayabiliriz diye düşünüyorum. Özellikle 1 numaralı Nilgün Sultan, safkan şampiyon Johnny Gitar'ın anne tarafından torunu, yine bir Win, Riven Win temsilcisi, bugün Murat Gündüzeli idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Nilgün Sultan öncelikle düşünülmesi gereken isimdir. Yine son yarışında gerilerden inanılmaz ataklarıyla gelen yine Rockmaster'ın tayı 1 numaralı Çakır'ın kızı da bugün Kaan Can Gökçe idaresinde 5 numaralı Nilgün Sultan'a ilk rakip olacak isimdir. Yine 6 numaralı Şehriban, bir Adonse temsilcisi, bir Divine Light torunu. Bugün 6 numaralı Şehriban da tecrübeli jokeyi Mustafa Çiçek idaresinde kuponlarda bulunması gereken isimlerden. Yine 10 numaralı Green Gift bir türlü şeytanın bacağını kıramadı ama bugün Invisible Son temsilcisi, özellikle Come On Grants torunu olan 10 numaralı Green Gift'te Yunus Emre Yüksel idaresinde ben ilk 4 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Yine 11 numaralı Brave Up'te, 3 numaralı Mevsim çatıda bulunması gereken isimler. Sürpriz arıyorsak 7 numaralı Angel Share yine Kadir Tokaçoğlu idaresinde çıkacak olması büyük avantaj getirmiş safkana. Yine 12 numaralı Bitlis İncisi, 8 numaralı Modalı Güçlü Bey ve 9 numaralı Umay isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1800 mesafe kum piste koşulacak şartlı 2 yarışı 36 bin lira değerinde yarış. Arkadaşlar burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle şunu da ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 6 numara Nasip El Corredor temsilcisi. Bu safkan bana göre inanılmaz bir ciğeri var. İnanılmaz bir yapısı var. Biraz geri aldığını düşünüyorum Safkan'ın. Çünkü Safkan'ın birinciliğini izleyin arkadaşlar. Ve şu anda form durumu çok iyi. Yani ben son yıllarda gördüğüm en mükemmel, en müthiş sprinti attı bu Safkan. Bu Safkan Sayın Mehmet Gündüzeli'ye ait. Yine Mehmet Gündüzeli antrene ediyor ve Murat Gündüzeli idaresinde bana göre şartlı iki yarışta uygun grupta 1800 mesafede bu rakiplerini rahat geçmesi gerekir. Ben 6 numaralı Nasip isimli safkanı Murat Gündüzeli idaresinde günün banko ismi olarak, günün ikinci banko ismi olarak öneriyorum.
Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum. Arkadaşlar altılı ganyanın dördüncü ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1700 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 6 yarışında öncelikli safkanım yine inatçı karakteriyle 4 numaralı Afrika Ander. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde bana göre öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine 3 numaralı Ege'nin Aslanı son iki yarışında sizlere ısrarla birinci şanslı isim olarak verdiğim, bugün Sinan Özen idaresinde piste çıkacak 3 numaralı Ege'nin Aslanı da bugün 4 numaralı Afrika Ander'e ilk rakip olmasını beklediğim isimdir. Yine 7 numaralı Çaltepe, 9 numaralı Selim abi ve 5 numaralı Altepe'de bu grupta sırasıyla değerlendirilmesi gereken safkanlardır. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arapların 800 mesafe çim pistte koşulacak şartlı bir yarışında 1 numaralı Al Toprak öncelikli düşünülmesi gereken safkandır. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim yine Sorgun Kız'ın tayı Kaysbert temsilcisi 9 numaralı Vizigot isimli safkan. Tolga Yıldız idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 7 numaralı Salvatore. Evet arkadaşlar, bu safkan da çok formda bir isim. Berksoy temsilcisi bugün 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 12 numaralı Ova Gelini. Bu safkan da bir barmaid yavrusu, bir Bodrum torunu, yine bir Bozyiğit temsilcisi. Bugün Oğuz Eren idaresinde koşunun sürprizini gerçekleştirebilir. Ve 6 numaralı Saluki de bugün yine orijinini beğendiğim bir safkan Nurettin Şen idaresinde piste çıkacak. 6 numaralı Saluki aynı zamanda 8 numaralı Şah Dragon isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim olacak. Bugün zaten büyük altılı analizimiz 100 lira civarında bir kupon oldu arkadaşlar. 105 lira civarında bir kupon oldu. Ufak altıları vereceğim. Ardından da yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım. Yine tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarıma özel ücretli bir WhatsApp grubu kurdum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda Facebook'ta iki grubumuz var arkadaşlar. Biri 12.000 kişi, hatta 12.300 kişi civarı bir grubumuz var. Okan Güner ile at yarışları tahminleri isimli bir grubumuz var. Yine Okan Güner altılı analiz. Birkaç hafta önce açmamıza rağmen çok hızlı bir şekilde yine bu grubumuzda 1200'lere 1300 lira doğru Gidiyor arkadaşlar. Sizler de bu çatı altında, bu iki çatı altında görmek isteriz. Facebook grubumuza hepinizi bekleriz arkadaşlar diyerek altılı ganyanın son ayağı, ardından da yedili alt, küçük altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Altılı ganyanın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1300 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışında esasen bugün tek yazmak istediğim bir safkandı. Çünkü Kadir Tokaçoğlu'nu gördüm. En son Kadir Tokaçoğlu idaresinde çıktığı yarışta sonlarda öyle bir deparlandı, öyle bir hızlandı ki bugün mesafenin kısa olması bana göre hızlı giden yarışlarda sprint atlarına çok yarar arkadaşlar. Bana göre bugün özellikle teşviği çok seven jokey Kadir Tokaçoğlu idaresinde bugün birinciliğin güçlü adayları arasında görünüyor. Bana göre 8 numaralı Çakır Ali bugün yarışı kazanabilir. Dikkat diyerek ilk şanslı isim olarak veriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim 4 numaralı Ban Kızı da özellikle birinci geldiği yarışta Onur Öztürk idaresinde çok beğenimi kazanmıştı. Bugün Fürbotur temsilcisinde ikinci şanslı isim olarak önereceğim. 6 numaralı çok yakın, kazanmaya yine çok yakın bir isim. Özellikle son ikinciliğinde dikkatleri üzerine çekti. Bugün Durmuş Malatyalı idaresinde piste çıkacak, son yarışında olduğu gibi bu safkanda dikkat diyerek 3. şanslı isim olarak önereceğim. 1 numaralı Karavaş, 10 numaralı Babaların Babası ve 15 numaralı Çevik Kardeşler sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ufak altılılar nasıl yapılabilir arkadaşlar? Ufak altılılar şöyle olur. İlk ayakta 4 numaralı Angel of Love isimli safkan bankomuzdu. İkinci ayakta 5, 1, 6, 10, 11, 3 ve 7 şeklinde değerlendireceğim. Evet, üçüncü ayakta yine 6 numaralı Nasip isimli safkanı sonlarda yapacağı etkili ataklarla bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Etkili sprintle bu rakiplerinin geçmesini bekliyorum ve günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Evet, altılı ganyanın dördüncü ayağında yine 4 numaralı Afrikander, 3 numaralı Ege'nin Aslanı, 7 numaralı Çaltepe ve 9 numaralı Selim Abi şeklinde değerlendireceğim. Buradan da bir safkan çaldık ve altılı ganyanın 5. ayağında 1 numaralı Al Toprak, 9 numaralı Vizigot, 7 numaralı Salvatore, 12 numaralı Ova Gelini ve 6 numaralı Saluki, 6 numaralı Saluki, 8 numaralı Şah Dragon isimli safkanla da ekürü olarak bugün piste çıkacak ve altılı ganyanın son ayağında 8 numaralı Çakır Ali, 4 numaralı Bankız, 6 numaralı Çok Yakın, 1 numaralı Karavaş ve 10 numaralı Babaların Babası isimli safkanlara yer veriyorum ve sevgili yarışseverler yedili plase analizlerimle karşınızdayım.
Sevgili yarışseverler, 7'li plaselerde şöyle bir değerlendirme yapacağım. İlk ayakta 7'li plaselere biraz sürpriz vermem lazım bugün. Çünkü bankolarımız çok diye düşünüyorum. Yani 9 numaralı Çınar Nur ilk safkanımızı değerlendirelim arkadaşlar. Evet, ben burada yine 1 numaralı Alamut. Evet arkadaşlar, 3 numaralı Kükreyen. Evet, 7 numaralı Uyar Bey. Sürpriz safkanları koyuyorum özellikle. 10 numaralı Narlı Dere ve 8 numaralı Uzay Destanı yazalım. 7'li PSM'imizin ikinci ayağında 4 numaralı Angel of Love bankomuz. 7'li PSM'imizin 3. ayağında yine 5 numaralı Nilgün Sultan, 5 numaralı Çakır'ın Kızı, 6 numaralı Şehriban, 10 numaralı Green Gift özellikle tuttuğum bir safkan, 11 numaralı Brave Apte, 3 numaralı Mevsim ve 7 numaralı Angel Share isimli safkanlara yer vereceğim. Yine 8 numaralı Modalı Güçlü Bey de bomba isim olarak yazılabilir. Ve 6'lı 7'li PSM'imizin 4. ayağında 6 numaralı Nasip Bankomuzdu. 7'li PSM'imizin 5. ayağında yine 4 numaralı Afrikan Der, 3 numaralı Ege'nin Aslanı. Burada sürpriz isim koyacağım araya. 6 numaralı Berat Bey yazacağım arkadaşlar. Yine 7 numaralı Çaltepe yazacağım. 7'li PSM'imizin 6. ayağında 1 numaralı Al Toprak, 9 numaralı Vizigot, 7 numaralı Salvatore, 12 numaralı Ova Gelini ve son ayakta da 7 PSM'imizin son ayağında ben 8 numaralı Çakır Ali ve 4 numaralı Bankız şeklinde değerlendiriyorum sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Arkadaşlar yine ben bir misli, bugün biraz kolay geldi bana Bursa, bilmiyorum, belki çok da para verebilir, yanılabilirim, iddia etmem at yarışı konusunda. Ama 4 numaralı misli altılı analizi vereceğim. 4 numaralı Angel of Love bankomuz olacak. 7'li PSM'imizin ikinci ayağında 5 numaralı Nilgün Sultan, 1 numaralı Çakır'ın Kızı, 6 numaralı Şehriban ve 10 numaralı Green Gift isimli safkanlara yer vereceğim. Evet, bir de 11 numaralı Brave Up yazacağım. 7'li PSM pardon arkadaşlar, misli altılılarımızın 3. ayağında 6 numaralı Nasip bankomuz. Misli altılılarımızın 4. ayağında 4 numaralı Afrika Ander, 3 numaralı Ege'nin Aslanı, 7 numaralı Çaltepe ve 9 numaralı Selim abi. <coughs> Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 1 numaralı Al Toprak, 9 numaralı Vizigot ve 7 numaralı Salvatore, 12 numaralı Ova Gelini ve son ayakta da 8 numaralı Çakır Ali isimli safkanı banko isim olarak paylaşacağım. Ufak da olsa bu misli oynanabilir diye düşünüyorum sevgili yarışseverler. Hepinize sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.